Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet. Bugün de bir videoya başlayalım dedim. Görüyor musunuz? Ne güzel kar yağmış. Şuradan gidelim. Parkı göstereyim. Şuraya bakın arkadaşlar. <clears throat> Her yer bembeyaz olmuş. Görüyor musunuz? Şuraya bakın. Çok güzel. Gece yağmış bu kar. Arabaların üzerleri de dolu. Evet, bu hafta hep böyle devam edecek. Şöyle bir temiz havaya çıkıp arkadaşlarıma bir video çekeyim dedim. Şu kar manzarasından. Ey, kartpostal gibi sanki, değil mi? En çok sevdiğim kar. Çok severim. Her taraf gelin gibi olmuş. Evet. Ağacın güzelliğine. Bembeyaz. Tabii yolları, buraları temizlemişler. Sabahtan kar kürüme arabaları geçiyordu. Görmüştüm. Güzelliklere bakın. Arkadaşlarım da bu güzellikleri görsün istedim. Çok güzel değil mi? Harikulade. Evet. Güneş görmeyen yerlerde inanın jilet gibi kayıyor. Allah'tan botları giydik. Böyle. Jilet gibi bazı yerler buz olmuş resmen. Bakın şuralar hep buz. Onun için oraya basmamak lazım. Düşeriz düşeriz. Yavaş yavaş, yavaş adımlarla ilerliyorum.
Tabii bu kar gece yağmış. Gece görmedik. Lapa lapa yağarken de çekmek isterdim ama olmadı. <clears throat> İnşallah önümüzdeki günlerde yağarsa ise dışarı çıkıp güzel gene çekeceğim. Lapa lapa yağarken çekeceğim size. Allah izin verirse. Aldi'ye kadar girdim. Şu, görüyor musunuz? 8'li Knoppers'ler 1.49'a düşmüş. <clears throat> Aklınızda bulunsun. Şu kekler 1.49'a düşmüş. Ucuzlamışlar. Bakın Kinder çikolatalar 99 sente düşmüş. Sanki bugün bayağı bir ucuzluk var gibi. Dolanalım bakalım. Buradakiler de 1.49. Bunlar da fıstıklı mıstıklı diye değişik. Bunlar da 1.49. O ne suka? Şekersiz diyor. Bu neymiş? Bakalım. Elma suları 1.59'a düşmüş. Görüyor musunuz? Güzel. <clears throat> Zanelle yağlar 1.29'a düşmüş. Her şeyler ucuzlamış. Farkında mısınız? Hep kırmızı yazı. Vallahi bugün bayağı bir ucuzluk var. Bakın makaronlar. 6 tane makaron 2.99'a düşmüş. Vay. Zwiebelkuchen diyor. Yani soğan pastası. Hiç almadım, denemedim, bilmiyorum. 1.50'ye düşmüş. Ay şunun şirinliğine bak. Ne kadar güzel. Şöyle var. Bana bak. Çocuklar için. Ucuzluğa düşmüş. Güzel. Şöyle var. Şunu da göstereyim. Ne kadar güzeller. İnsanın çocuk olası geliyor ya bunları görünce. Güzeller. Tavalar var bakın. Şöyle. Tavaları görüyor musunuz? 28 santim. 27.99 tavalar. Güzel ama bak yeşili de var.
Şuna bakın. Dörtlü mumlu şöyle. Ne kadar güzel, değil mi? 9,99. Şöyle bakın. Telli paspas. Baya baya telli. Kapının önüne koyulan paspaslar. 7,99'muş bu da. Su ısıtma cihazı. Görüyorsunuz. Wasserkocher. O da 20 euro. 19,99. Görüyorsunuz. Yine Kinder Schokolade Tafel 1,99. Şöyle. Görüyor musunuz? Ay, dışarı çıktığım zaman illaki bir Aldi'ye uğrayacağım. Ucuzluk var mı? Neler var? Bakın, geçen de Schaum aldım. 95 sente düşmüştü. Şimdi tekrardan 1,75 olmuş. Aynısını aldım Schaum'a. Onlu tuvalet kağıtları 4,49'dan 3,95'e düşmüşler. Bu taraftaki de 3,59'a düşmüş. Görüyor musunuz? Haribolar. Kocaman paket. Görüyor musunuz? 89 sente düşmüşler paketler. Muzlar bile 1,19'a düşmüş kilosu. Görüyor musunuz? Cevizler de düşmüş. 3,49'a düşmüş. Fıstıklar 1,99'a düşmüş. Fındık 1,79'a düşmüş. Bakın, Türkiye simitine benzetmeye çalışmışlar ama bunlar şekerli oluyor. Tanesi 65 sent. Evet arkadaşlar, Aldi'ye gelip de bir şey almadan çıkmak olmaz. Yine bak, sepetimi neredeyse doldurdum. İlla ki alacak bir şey bulunuyor vallahi. Ariel'ler düşmüş, görüyor musunuz? 16. 16,99'a düşmüş. Aslında bir tane de Ariel almalı şu büyük kutudan. Ne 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 ne? Gelmişken bir tane de şundan alalım bari. Haydi bakalım. Evet, Ariel'imizi de aldık. Yüklendik, gideceğiz şimdi.
Videoyu sanki bir an ters tuttum gibi değil mi? Bisküvitler yine düşmüş 1.69'a. Görüyorsunuz. Doblo paket 18 tanesi 3.99'a düşmüş. Evet. İşte. Ucuzluk var dediler. Bir geleyim gireyim bakayım dedim. Size de böyle ufak tefek göstermek istedim. Evet. Zane tortinler yani pastalar, yaş pastalar 5.99. İyi, fena değil. Bayağı bir şeylerde ucuzluk yapmışlar. Evet arkadaşlar. Evet. Buraya da yeni bir dükkan açılmış. Peki videolarımda gösterdim mi? Bilmiyorum. Hatırlayamadım. Yeni açılmış. Butik. Butik açılmış buraya da bakın. Sanki öbür videolarımda çektim gibi geldi ama çekmemişim demek ki. Pardon. Şöyle yeni açılmış. Evet. Evet arkadaşlar, bugün de burada sonlandırayım videomu. Yavaş yavaş eve gideyim. Malum elim biraz ağır. Hiçbir şey almayacaktım. Gene elimi kolumu doldurdum. Yok şu eksik, yok bu eksik. Hiç eksik tükenmiyor ki. Neyse. Bugünlük de bu kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.